Şu arkadaşını öldürecek şimdi. Bırak.
Ulan Müjdat mısın nesin sen? Seni dolma bıçağıyla oyarım. Geç içeri! Geç!
Ya nerede kaldınız be yavrum? Adamlar bütün malları götürdü.
Hiçbir şey kalmadı mı abi?
Şurada iki parça mal kaldı.
Ya Müjdat senin yapacağın işe sokayım be arkadaş. Bizi kepaze ettin be burada. Allah'ını seversen ne alacaksan al gidelim ya.
Abi kaç para olur?
Ya ver 100 lira da al götür hadi.
Ya Saadettin abi bak hep para konuşuyoruz seninle. Gel şunu 75'e bağlayalım.
Ya ver de al git, ver de al git hadi.
Al abi.
Geçmiş olsun.
He.
Fikret abi.
Bir neşeli amcaymış bu ya. Nerede lan Ferhat abin?
Abi gitmişler işte ya. Verilmiş sadakamız varmış.
Giderler tabii. Gidecekler de sen Fikret abini daha tanımamışsın.
Tabii.
Yatıp kalkıp sana dua etsinler. Senin arkadaşın olduğu için hareket yapmadım. Otomata bas.
Şunu arkaya koyayım da kırılmasın. Fikret abi. Bir bakar mısın abi? Bir saniye.
Ne oldu lan?
Gel abi.
Ben size ne dedim oğlum?
Abi Müjdat konumunuzla ilgili mevzuyu sonradan uyandırdı bana. Biraz geç oldu, eşeklik yaptı. Konumunuzu bilmiyordum, özür dilerim. Şimdi tanıdım abi. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ayrıca abi yani şiddet bir çözüm yolu değil ve ben buradayken Fikret abiye karışamazsın. Tamam ben karışmıyorum.
Oğlum şu yollara bir bak.
Ben karışmıyorum abi.
Demin ne dediniz lan? Amına kodumun.
Ah, abi elini ayağını öpeyim. Abi lütfen ya.
Ne lan?
Abi öldü.
Lan?
Ah, abi lütfen.
Lan ne konuştun lan?
Ah, abi lütfen dedim ya.
Abi vurma.
Ah, tamam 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 tamam.
Abi yapma.
Ne konuştun lan?
Abi vur, abi yapma. Abi bir yanlış anlaşılma var galiba. Vurma.
Lan bir daha sizi burada görürsem
Vallahi.
Hı hı.
okul arabasının içine sokar, şişenizde girer, kırtlağınızdan çıkarım. Bu kırtlağınızdan.
Evet.
Ne çıkarmışlar lan bunlar?
Bir heykel bir de tablodur abi.
Ne tablosudur lan?
Vallahi resimli bir tablodur abi.
Resimli tablo güzel olmuyor ki lan. Siktir et. Ver lan gözlükleri.
İstihkakın yarısıdır.
Anladım abi. Tamam biz gidelim. Müjdat. Bu nedir oğlum ya? Bu nedir ya?
Ne oldu abi?
Abi ne oldu, abi ne oldu? Bu dünyada bir tek numaram bu abin oldu. Camı aç camı.
Bu koku ne ya? Serkan'a haber.
Sağ ol Fikret abim.
Ya bu hiç hoş olmadı ki şimdi.
Hayırdır o sesler ne ya?
Ya ablamın morali biraz bozuk ya. Evdeki antika vazosu kırılmış.
Hadi ya. Sen merak etme Serkan. Fikret abi sana kralını getiriyor, kralını. Hem de yasal. Esrarengiz tablosu. Fena fena. Ne zaman müsaitsin kardeşim?
Ya abi vallahi bugün ev var ya çok kalabalık. Teyzemler, amcamlar falan geliyor. İstersen yarın görüşelim.
Tamam olur olur, yarın yaparız olmazsa şey yaparız yani. Tamam. Hadi kardeşim görüşürüz. Melis'e çok selam. Hadi bay bay.
Abi bunlar o kadar zengin insanlar mı ya?
Abi oğlum seni yeni Türk lirasıyla tanıştırıyoruz, farkında değilsin. Böyle adamlarla gezme seni düşürür kardeşim. O ne biçim bir adamdı ya? İnsana kayışta vurulur mu ya?
Adama lavuk demeseydin abi sen de.
Çok büyük günah işledim papaz efendi.
Ne gibi?
Seviyorum.
Kimi?
Seni.
Lan Fikret!
Artin abime bak be.
Vay estağfurullah, Tayvan malı papaz. Nasılsın?
İyiyim abi, ne yapayım? Tanıştırayım ev arkadaşım Müjdat. Artin abi.
Merhaba, memnun oldum, memnun oldum. Nerelerdeydin Kaptan Kusto?
Abi kepek sorunu olmayan bir memleketteydik ya.
Kepek sorunu olmayan memleket mi? Ha, Hindistan, rahipler falan he.
Ha.
Güzelmiş. Yaramış sana ama ha.
Somalililer gemiyi kaçırdıktan sonra dalgalar bizi buralara kadar attı abi.
Bereketli dalgaymış, yaramış sana.
Hakikaten öyle abi. Bütün Budist okulu kardeşine tapıyordu ya. Takdirname aldım, birincilikle bitirdim Artin abi. Yemin ediyorum bak. Eti kıymayı da kestim abi. 10 numara vejetaryen oldum. Hiçbir canlıyı öldürmeyeceğiz diye yemin ettik abi.
Nerede yemin ettin?
Orada, burada, şurada ne kadar kutsal mekan varsa her yerde. Yalnız şunu anladım Artin abi. Samimi söylüyorum, sizin işiniz çok zormuş ya.
Aferin lan Fikret. Bu check-up sana yaramış. At yarışı oynuyor musun lan?
Bıraktım abi be. Müjdat şahittir. Atlar anamı ağlattı abi. Yuvamı yıktı ipneler ya.
Ne yapıyorsun peki şimdi?
Hiç, Müjdat'la icralık mallara gidip geliyoruz abi. İcralık mal koşturuyoruz değil mi lan? Ha. Yani ticaretimizdeyiz. Alacağız yakında bir vergi levhası inşallah.
At yarışını bırakıp böyle sanata soyunma, niye olmuş?
Ayıp be. Hala iddia ediyorsun ya. Senin standartında kim var ya? Bizim dördümüz de senin standartında değiliz. Kim yiyor ya?
Kıs kıs.
Gerçekten benim standartımda değil misin?
Hayır değilim ya. Ördek diyorsun. Bunu kaç kişi yiyor diyorsun ya? Bunu kaç kişi yediğini göster bize ya. 70 milyon izliyor bunu ya.
O zaman sana hak karar verecek.
Nasıl? Hak karar verecek. Helal olsun.
Müjdat televizyonun sesini kıs.
Ördek yapmış diye ya.
Ne oldu abi?
Sesini kıs bir dakika.
Abi ne oldu?
Tatlı tane çikolata zaten çikolata getirecek galiba size.
Ya bir ses geldi içeriden. Ne?
Ben de Ferhat abiler geldi zannettim abi. Aklımı çıkarttım bir anda ya.
Ya bak hala Ferhat abi diyor oğlum. Sen ne zaman vazgeçeceksin bu işlerden ya? Herif pert etti bizi ya.
Yok be abi. Bir şey dediğim yok. Ses de yan taraftan geliyor. Aydemir diye bir oğlan yeni taşındı. Kompresör gibi çocuk. Sabaha kadar pompa. Kızların biri geliyor, biri gidiyor vallahi.
Bu.
Aydemir.
Sen?
Ben yedek kulübesindeyim abi.
Müjdat.
Heh.
Yarın Serkanların evinde ablasına mablasına bakma şekli var. Bakan orospu çocuğudur abi. Kızla ciddiyim. 6 saat kesiştim bak. 6 saat. Böyleydi.
Sen kardeşini unutmuşsun abi. Ben hala bıraktığın gibiyim.
Ben kardeşimi unutmadım da ben şimdiden uyarayım yani hani. Yani. Allah rahatlık versin.
Sana da versin abi. Sana da.
Işıkları kapat.
Eyvallah. Çok kırdın beni abi.
Ya yat hadi. Cabbar. Hadi.
Lan.